Bosna Hersek girişi. Wow! Mükemmel bir manzaraya denk geldik. Birçok Müslüman mezarlıkları mevcut burada. Buranın da çok güzel bir manzarası var. Muhi turumuz devam ediyor. Şu anda Hırvatistan'dan yola çıktık. İnşallah Saraybosna'ya doğru devam ediyoruz. Yaklaşık 300 kilometre yolumuz var. Birkaç ayrı alternatif yol gösterdi. Bir yola karar verdik Allah'ın izniyle. Bakalım o yolda şu anda 288 kilometre gösteriyor. Normalinde Hırvatistan Bosna arası bir sınır olması lazım. İlk defa gideceğim. Yol boyu sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Dediğim gibi ailecek Muhi turumuz devam ediyor. Hırvatistan sınırını şimdi çıktık. Şu anda Bosna Hersek'e giriş yapıyoruz. Sınırlarda çok detaylı çekim yapamıyorum. Sıkıntı olabiliyor. Bilginiz olsun. Sınırı göster kısa bir. İşte burası Bosna Hersek girişi. Evet, Bosnien Herzegovina. Bosna'ya girdik. Şimdi Saraybosna'ya doğru, Sarajevo'ya doğru ilerliyoruz. Bosna'nın manzarası. Daha doğrusu Bosna'nın doğası. Fatma görüyor musun? Wow! Mükemmel bir manzaraya denk geldik. Bir göl var burada. Gölün adını bilmiyorum maalesef ama gerçekten muazzam. Bir tarafı dağlık, bir tarafı göl. Gerçekten çok güzel. Muazzam ya. Bir Müslüman köyünden daha geçiyoruz. Bayağı geçtik de uzakta kaldı. Onun için çekemedim ama burası biraz enteresan duruyor. Onun için burayı çekmek istiyorum. Şu anda okuması, yani doğru mu okuyorum emin değilim ama Soviç mi dedi? Ne dedi buraya ya? Bir daha bir bakayım. Sovici, aynen Sovici dedi. Soviçi'de bir cami dağların arasında. Birçok yerde gördüm, müsait değildi, duramadım. Birçok Müslüman mezarlıkları mevcut burada. Burada bir tanesini size göstermeye çalışayım. Allah rahmet etsin. Nereden geçiyoruz? Konjic diye bir şehirden geçiyoruz. Buranın da çok güzel bir manzarası var. Şimdi tekrar otobana çıkıyoruz. Saraybosna'ya yaklaşık bir 40 kilometre yolumuz kaldı. Geldiğimiz yollar sırf dağlık yollardı. Tabii ki manzarası güzeldi ama araba sürmek için çok da ideal değil. Şimdi otobandan tekrar devam edeceğiz inşallah.
Saraybosna'ya geldik sağ salim çok şükür. Burası görmüş olduğunuz gibi Saraybosna. Havalimanına uğradık kısa bir. Türkiye'den de amcamın oğlu geldi. Onunla burada buluşacaktık zaten. Şimdi birkaç gün inşallah beraberiz. Saraybosna turumuz başlıyor. Otel odamızı göstereyim. Burası lavabo. Şöyle bir oda. Bunun aynısından bir tane daha var burada. Çocuklar için. Bosna manzaralı. Burada da bir seccade koymuşlar. Çok güzel. Camdan bir manzaraya bakayım. Gayet merkezi bir yerde. Şimdi birazdan gezmeye başlayacağız inşallah. Şöyle kendimi de göstereyim. <laughs>